Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla başlayan milli mücadele öncesinde nasıl bir durum vardı? Hep birlikte bugün ona bir göz atalım isterseniz. Trablusgarp Savaşı ile başlayıp, yani bin dokuz yüz on bir Trablusgarp Savaşı ile başlayıp bin dokuz yüz on dokuza kadar gelen sekiz yıllık süreçte Osmanlı Devleti savaşmadan bir gün dahi geçirmedi. Trablusgarp, birinci Balkan, ikinci Balkan, hemen peşine patlayan zaten birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Mondros Mütarekesi imzalandı. Mondros Mütarekesi'nin akabinde işgalci devletler, yani İtalya, Fransa ve İngiltere hemen Osmanlı topraklarını işgal etmeye başladılar. Yanlarında bir de Yunanlıları getirdi İngilizler. Yunanlılar da Ege kıyılarını işgal etmeye başladı. Ordunun durumu neydi? Ordunun durumu çok kötüydü. Mondros'ta imzalandığı, imzalanan anlaşma şartlarına göre zaten terhis ediliyorlar. Ellerinden de silahları alınıyordu. Peki yönetim, İstanbul yönetimi. İstanbul yönetiminde bir hükümet var ve aynı zamanda halife var bildiğiniz gibi. Halife ve hükümetin tek derdi hilafeti İstanbul içerisinde tutup hilafeti koruyabilmek, halifeyi koruyabilmek. Onun dışında ülkenin geri kalan kısmında ne oluyor, ne bitiyor, kim ne yaşıyor hiç umurlarında değildi. Buna göre anlaşmalar, buna göre görüşmeler yapılıyordu ve bunu da sağlıyorlardı. İngilizler akıllı adamlar. Diyorlardı ki tamam kardeşim, sana hilafeti biz verelim. Sen hilafetine devam et, bizim kontrolümüz altında ama devam et. Biz ülkenin geri kalan kısmını işgal edelim. Niye adamlar hilafeti kaldırmak istesin ki? Hilafeti kullanarak zaten ülkeyi işgal ediyorlar. Aynı zamanda hilafeti kullanarak kendi sömürgeleri olan doğudaki Hindistan bölgesini zaten konsolide edecekler. Kontrolleri altında tutacaklar. Peki halkın durumu neydi? Halkın durumu içler acısı. Zaten perişan. Dayandıkları tek bir güç var. O da hilafet makamı. Allah'ın hilafet makamına yardım edeceğini zannediyorlar. Hilafet makamında kendilerini kurtaracağını zannediyorlar. Ama hilafet makamının böyle bir niyeti yok. Adam kendini kurtarmaya da bir derdine düşmüş. Kendi zevki sefasını sürdürebilme derdine düşmüş ki bunu da çok güzel sağlıyor. Yani halk diyor ki devletin kurtuluşu halifenin kurtuluşuna bağlı. Şöyle de bir inanılan düşünce var. Özellikle saray çevresi aydınları tarafından üretilen bir düşünce ki halkın içine de riayet etmiş vaziyette. Biz diyorlar Osmanlı İmparatorluğu olarak Büyük Almanya İmparatorluğu ve Büyük Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile birleştik. İtalya, İngiltere ve Fransa'yı yenemedik. Şimdi onlar yok. Biz Anadolu'da tek başımıza bir mücadele başlatırsak Bu üç devleti hiç yenemeyiz. Yani üç imparatorluk yenemedik, tek başımıza hiç yenemeyiz. Tabii tüm bunların yanında özellikle İngilizler kendileriyle çalışacak ülke içerisinde unsurlar bulmuş vaziyetteler. Hadi Fransızlar Ermenileri falan yanlarına almışlar. Doğuda işte bir Ermenistan, Fransa'ya bağlı bir Ermenistan kurdurmaya çalışıyorlar. İngilizler ama özellikle İstanbul'da çok ciddi bağlantılar yapıyorlar. Teali İslam Cemiyeti gibi cemiyetlerle, İngiliz Muhipler Cemiyeti gibi ce- cemiyetlerle İstanbul'da ciddi bağlantılar yapıyorlar. Bunlara karşılık Anadolu'da ve Trakya'da bazı yerlerde de Türkler silahlanmış vaziyette kendi bölgelerini korumaya çalışıyorlar. Vatan toprağı olarak kendi bölgelerini korumaya çalışıyorlar. Şimdi genel olarak üç tane düşünce var. Bir tanesi diyor ki biz diyor ülkeyi böldürmeyelim, toplu bir şekilde İngiliz mandasına girelim. Bir diğer düşünce ki bu genel olarak seçkin ve aydın kesimde var. Biz gene ülkeyi böldürmeyelim düşüncesi üzerinden, yani hilafet makamını gene yerinde tutalım, ülke topraklarını da böldürmeyelim, Amerikan mandasına girelim. Amerikan korumasının himayesi altına girelim. Bir diğer düşünce ise kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bu diğer düşünce ne? Bu diğer düşünce de bölgesel olarak çeteleşip ülkeyi düşmanlardan kurtarıp yine merkeze bağlı bir şekilde ya Amerikan ya İngiliz mandasına girmek. Yani aslında düşmanlardan barındıralım dedikleri yine Ermeniler ve Rumlar. Yani onun dışında herhangi bir e, düşmandan barındırma düşünülmüyor. Çünkü onlar diyor ki Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar yenilmez. Onları yenemeyiz. Diğer bir düşünce ise Osmanlı Devleti zaten yıkıldı, dağılacak. Bari biz kendi bölgemizi kurtaralım. Ya İngilizlerle ya da Amerikalılarla anlaşalım. Bu bölgeyi onların mandası altına sokup kendi bölgemizi rahat bir şekilde yaşatalım. Yani gördüğünüz üzere Mustafa Kemal Atatürk dışında hiç kimse Türklerin yeniden özgürlüklerine kavuşabileceğini, tam bağımsız bir Türk devleti kurulabileceğine inanmış değil. Fakat Atatürk buna sonuna kadar inanmış. Burada en sıkıntılı şey bunu halka nasıl inandıracağı. Yani aslında Atatürk'ün belki de en çok zorlandığı şey para bulmak, silah bulmak değildir. Halka özgür bir Türk devletinin kurulabileceğine inandırmaktır. Çünkü hilafet makamı kaldığı zaman özgür bir Türkiye kurmuş olmayacaksın. Hilafet makamı her halükarda yabancı devletlerin hakimiyeti altına girmeye müsait bir makam. Fakat halk diyor ki ülkenin kurtuluşu hilafette. Aynı zamanda milli mücadele başlatacak. Dönüp dese ki ben İngilizlere karşı, Fransızlara karşı, İtalyanlara karşı milli mücadele başlatıyorum dese arkasından kimse gelmeyecek. Neden? Onların düşüncesine göre İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar zaten yenilemez. Biz Almanya ve Avusturya Macaristan imparatorluklarıyla birlikte üç imparatorluk birleştik, yenemedik.
Fakat Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ne yapıp ne edip ülkeyi ve toplumu, devleti ve milleti bir araya getirip milli mücadele vererek sağ olsunlar, ruhları şad olsun, bize Türkiye Cumhuriyeti'ni armağan etmişlerdir. Mustafa Kemal Atatürk'ün direkt kendi ağzından okuyorum. Ben ulusun vicdanında ve geleceğinde sezdiğim büyük gelişme yeteneğini bir ulusal sır gibi vücudumda taşıyarak yavaş yavaş bütün toplumumuza uygulatmak zorundayım. Efendiler, bu durum karşısında bir tek karar vardır. O da ulusal egemenliğe dayanan, kayıtsız şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. Devam ediyorum. Yabancı bir devletin koruma ve kollayıcılığını kabul etmek, insanlıktan yoksunluğu, güçsüzlük ve uyuşukluğu kabul etmekten başka bir şey değildir. Devam ediyorum. Oysa Türk'ün onuru, gururu ve yeteneği çok yüksek ve büyüktür. O halde ya bağımsızlık ya ölüm.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.